Merhaba, hayırlı cumalarınız olsun. Ne yersiniz, ne içersiniz? Değil mi? Bir göreyim dedim, bizzat yerinde göreyim dedim. Sıkıntı yok.
Yok.
Gelirken içme suyunuz, elektriğiniz, telefonunuz nasıl?
Çok hiçbir sıkıntımız yok.
İyi.
Usta çırak yarışmasında. Burası Hacı Ömer Ağa'nın odası. Yan tarafta Çırağın odası, o da Şaban Ağa'nın. O zamanlar Hacı Ömer abi oda yapmaya karar veriyor. 2 sene. Tamamen kapalı kapılar ardında. Birbirinden kopya çekip 2 sene sonra bir açılış yapıyor. Çırak usta geçmiş. Sonra yani daha önce vardı Sayın Valim. Yani bunlar tüfek resmi, elma resmi, gemi resmi bir şeyler vardı. Bunlar burası aile şey değil. Yani bizim Sayın Valim düğün salonumuz, taziye evimiz.
Ağırlıyorsunuz dışarıdan gelenleri. Çay, çorba bir şeyler ikram ediyorsunuz.
Çayını genelde Sayın Valim. Üretim alamadık. Bir de mesela vatandaşlar genelde bizim tarım şeylerden hani bu hibe destekleri şunlar bunlar bu konuda. Şimdi burada arazi kişinin kendinden yararlı böyle bir şey yok. Yararlanamıyoruz. Zamanında tarım yani bizim maden suyu çıktı iki sefer. Bu devletimin parasıydı. Çıktı yazık demez ben buradaki yapılacak bir gölet. Hem benim
Ne güzel yapmışlar.
getirmedi senden geldi.
Müthiş bir işçilik gerçekten.
Eskiden yatak orada yatabilir
Evet.
Aç aç.
Bu da kapısı. Eski kapısı da bu.
Dış kapısı.
Göründüğüm kadar genç değilim.
Hay maşallah, evet.
Genç görünüyorum ama orta iyi de.
Sayın Valim, bu odaların bak şurada mesela komple.
Evet.
Ben organize sanayideyim, fabrikam var orada benim.
Nerede?
Organizedayım. Doğalgazdan karşı karşıyayım.
Geçmişte buradaki ağaların gelen misafirlerini ağırlamak, gelen misafirlerine güzel bir şekilde konaklamalarını sağlamak için yaptırdıkları köy odaları 150 yıl geçmiş olmasına rağmen çok güzel ahşap oymaları, orijinalliğini koruyan yapısıyla gelen misafirlerin hayranlığını çekiyor halen daha. Şimdi biz bu köy odalarını ayakta nasıl tutarız? Bunu ilimiz ve bölge turizmine nasıl kazandırırız? Onun mücadelesi içerisinde olacağız.
Geçen sene burayı aşağı yukarı 5000'in üzerinde kişi ziyaret etti. Bu ziyaretçilerin daha da çok, artık 10 binler, 15 binler bunları bekliyoruz.